Evet arkadaşlar, şimdi class'ların ve nesnelerin e, başlatılmasından bahsedeceğiz. Bu initialization konusu. E, başlatma yani. Java'da üye değişkenler, yani member variables. Member variables neydi arkadaşlar? Hem instance variable'ları hem de static variable'lar, yani class variable'ları bir arada member variables olarak anılırdı. Bunlara bir ilk değer vermenin beş tane ayrı yolu vardır arkadaşlar. Tanımlama cümleleri, constructor'lar, metot çağrıları, initialization blokları, nesneler ve statik olmak üzere initialization blokları da bu beş yöntemden birisini oluşturmaktadır. Tanımlama cümlelerinin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tanımlama cümlelerini biliyorsunuz, e, tanıtımla ilk değer vermeyi aynı yerde yapabildiğimiz gibi farklı farklı yerlerde de yapabilirdik. Efendime söyleyeyim. Ee, e, istersek bir metot çağrısıyla da tanımlama, yani, yani ilk değer ataması yapabiliriz. Mesela get door status deyip is open'a true ya da false atayabiliriz. Ya da p'ye get p ile bir ilk değer atayabiliriz. Burada ileri referans problemine dikkat çekmek istiyorum. Mesela integer i eşittir c deyip aşağıda integer j eşittir sekiz derseniz j'yi burada henüz tanımlamadığınız için i eşittir j şeklindeki bir atama bize compile time hatası verecektir. Mesela A A eşittir new A C dediğiniz zaman da ileri referanstır, bu forward referanstır ve problemdir. Ama bu bazen e, aslında tutarsızlıklara da yol açabilir. Mesela şunu e, şey yapmak için e, şuna eşit hemen hemen şöyle bir kod yazabilirsiniz. Integer i eşittir get c dersiniz. Integer c eşittir sekizi daha sonra yazarsınız. Ama şu metot çağrı, çağrısı yapıldığı zaman j'nin arkadaşlar ilk değeri olan sıfır gelecektir. Bu durumda hata olacaktır. Tamam. Yani şu metodu biz çağırdığımız zaman j'nin initial değeri olarak sıfır gelecektir. sekiz değerini henüz almamış olacağı için biz a, j nasıl olsa sekiz, i de sekiz olacak diye düşünebiliriz. Ama i kaç olur arkadaşlar? Burada sekiz olmaz. Dolayısıyla bu tutarsız bir durum oluşturabilir. Buna dikkatinizi çekmek istedim. Initializers'a e, bakarsak arkadaşlar, Bakın, init'te bu. Initializers uh, demo şu. İşte bakın, forward reference'ı şu şekilde yaptığımız zaman forward reference olacaktır ve problem olacaktır. Bakın, integer i eşittir duplicate diyor. Duplicate nereden duplicate? I, ha, şu aşağıda da varmış. I i diyelim şuna. I i diyelim. Bakın, J cannot reference a field before it is defined diyor. Tanımlamadan önce, aşağıda görüyorum tanımlamışsın ama diyor, tanımlamadan önce buradan ulaşamazsınız diyor. Dolayısıyla bu duplicate e, forward reference olduğu için problemdir arkadaşlar. Şu da problemdir. Ama bakın, şu problem değildir. Bakın, bu problem değildir. Eğer ben i'nin değerini şurada alıp da e, mesela şurada demo nokta i diye print edersem eğer, bakın i sıfır gelecektir. Neden? Çünkü C'nin o anda değeri henüz initialize edilmiş değil. Ve şurada bakın, C e, default olarak sıfır değeriyle geliyor. Neden? Çünkü C zaten instance variable. Dolayısıyla bir değeri, default değeri var. Dolayısıyla buna dikkat edin. Bakın, get p'yi e, ben bu şekilde initialize edebilirim. Ondan sonra e, is door open'ı şu şekilde initialize edebilirim. Boolean'ı. Dolayısıyla mesela door open mıdır? Ya da p mesela, bunları print edebilirim arkadaşlar. Ee, P diyelim. Evet, bakın çalıştırdığımız zaman is open true, çünkü true döndürüyor ve p'yi de geriye döndürdüm. Double olduğu için zaten e, bayağı e, spesifik bir değer geri döndürüyor. Tamam arkadaşlar. Buradaki şu forward referansa dikkat edelim. Oluşabilecek sıkıntı durumları göz önünde bulunduralım. Peki başka başlatma blokları arkadaşlar. İlk değer atamaları için başlatma bloklarını da kullanabilirsiniz. Başlatma blokları bakın şöyle bir e, sıkıntıdan doğuyor. Aslında mesela bakın, ben şöyle bir kod yazmaya çalışsam, integer speed eşittir sıfır desem bir problem yok. Ama int speed deyip altta speed eşittir sıfır dersem bu compiler hatasıdır arkadaşlar. Compile time hatasıdır. Bunu ancak şöyle becerebilirim ben.
Int j ya da boolean b derim. Ondan sonra bir, bir initialization bloku açarım. Bu blok bir metodun dışındadır ve doğrudan class'ın direkt altında bir blok olduğu için buna initialization bloku denir. Ve bu initialization blokları iki tanedir. Başında hiçbir şey kullanmazsanız instance initialization bloku olur. Başında static keyword'ünü kullanırsanız arkadaşlar static initialization bloku olur. Static initializer olur. Bunları niçin kullanırız? İşte önce bir statik değişken tanımlayıp ondan sonra bu şekilde initialize etmek için. Peki neden böyle bir şey yapalım? Şundan dolayı yapalım. Burada basit görünüyor ama C'yi initialize etmek bir hesaplama işi ise bu hesaplamayı burada blokun altında yazabilirim ben. Yani integer c boolean b deyip ondan sonra j eşittir mesela e, diyelim ki a çarpı b çarpı e, c dersem her birinde değeri diyelim ki iki ise toplam sekiz olacak şekilde j'yi initialize ederim. Tabii ki a'yı, b'yi, c'yi yukarıda initialize etmiş olmam lazım. Neden böyle bir örnek verdim? Çünkü j bir hesaplamayla bulunuyor. J'nin bir database connection'ı olduğunu düşünün. Hesaplamadan öte ciddi bir miktar kod yazaraktan, hatta exception'ları yakalayaraktan sizin database'e bir connection açmanız söz konusudur. Peki o zaman şöyle soru sorabilirsiniz. E tamam, o zaman hala bunları buraya yazmak zorunda mıyız? Neden constructor'ın içine yazmıyoruz? Neden şu initialization'ı, tamam dediğiniz doğru hocam, ee, bir kod gerektirebilir initialization, constructor'a yazalım. Nedir constructor'a yazmanın negatif tarafı? Birden fazla constructor'ınız varsa bütün constructor'ları yazmak zorundasınız. Yeni bir constructor oluşturduğunuz zaman mesela karmaşık objeleriniz olur. Customer diye, student diye beş on tane constructor olur. Hatta on on beş tane constructor olur. Her yeni constructor, yeni bir developer geldi, ihtiyacı oldu, ona bir constructor yazarken şu initialization'ları da copy paste ile oralara koyması lazım. Copy paste'ten kaçınmak için arkadaşlar. Onlarca, yüzlerce constructor'ınız olsa bile bir kod initialization'ını, bir e, değişken initialization'ını constructor'lardan bağımsız tek bir yerde yapmak isterseniz o zaman onu bu şekilde initializer bloku olarak kurgularsınız. E zaten statikse, statik yapılar için zaten constructor'a ihtiyaç olmayacağı için her halükarda initialization için statik blok kullanmanız lazım. Statik bloklar sınıfın yüklenmesi sırasında bir defa çalıştırılır, bir daha çalıştırılmaz. Ama ve lakin başlatma blokları her nesne oluşturulmasında çalıştırılır.
Tamam arkadaşlar. Her nesnenin oluşmasında başlatma blokları çalışır. Yani instance başlatma blokları çalışır. Çünkü nesnenin parçalarını ben orada initialize ediyorum. Constructor'a koymuyorum. İşte bakın burada anlatıyorum. Başlatma blokları neden kullanılır? Karmaşık kod gerektiren ilk değer atamaları böyle bir bloku gerekli kılar. Bazı, bazı ilk değerler için sıra dışı durum fırlatabilen karmaşık hesaplamalar gerekli olabilir. Peki neden kurucu varken böyle bir şey kullanırız? Birden fazla kurucu olduğu durumda ilk değer atama kodunun her kurucuya ayrı ayrı konması gerekir. Bu da bakım problemine sebep olur. Karmaşık ilk değer kodunun bir yerde olup hangi kurucunun çağrıldığından bağımsız olarak her nesne için tekrar çalışmasını sağlamanın yolu başlatma blokudur arkadaşlar. Unutmayalım. Aynı şey statik için geçerli. Şuraya statik yazmanız için bunun içerisindeki değişkenlerin daha önce statik olarak tanımlanmış olması gereklidir arkadaşlar. Mesela bakın şuradaki örnekte ben bir array oluşturuyorum ve statik blokta array'i initialize ediyorum. Bu class ilk defa yüklenirken çalışacak, bir daha objesini oluştururken çalıştırılması gerekmeyen bir blok. Neden? Çünkü statik bir blok arkadaşlar. Bunun örneğine de bakarsak eğer, initializers bloka bakarsak arkadaşlar, bakın şu hatadır demiştim. Bunun yerine blok kullanmamız lazım. Şöyle i deyip i sekiz eşittir sekiz diye blok kullanabiliriz. Integer c deyip boolean b bir deyip şurada bakın kod yazabilirim ben. System out println'e kod yazıyorum ve c eşittir sekiz, b bir eşittir true diyor biliyorum. Mesela aşağıda statik olarak double ve char tutuyorum ve onları static initializer blokunda tanımlayabiliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunda da bir problem yok. Bakın aşağıda statik bir integer array var. Bunu statik blokun içerisinde arkadaşlar, statik blokun içerisinde initialize ediyorum. Ve aşağıda da aslında hiçbir anlamı olmayan şöyle bir işlem de yapabiliyorum. Burada m bir local variable olduğu için zaten scope'unun dışında erişilemeyeceği için e, burada garip bir şekilde böyle kalacak. Şimdi bakın main metodu ben çalıştırsam, hiçbir şey yapmasam main metotta ne olacak arkadaşlar? Main metotta hiçbir şey yapmazsam şöyle diyebilirsiniz. E, main metotta bir şey yapmazsanız hiçbir şey olmaz. Öyle mi acaba? Main metotta hiçbir şey yapmasak bile static initializer blokları çalışır. Static initializer çalıştı, initializing the array çalıştı. Yani bakın şu çalışmadı, şu çalıştı statik olduğu için.
Initializing the array çalıştı. O yüzden ikisi yazdı. Kalkıp bir de obje oluşturursam ikisinin üzerine obje oluşturmak için gerekli olan instance initializer bloku da çalışacak. Dolayısıyla sonunda instance initializer da yazacak gördüğünüz gibi. Peki, peki arada mesela ben şurada intlere ulaşabilir miyim? Mesela şurada e, integer'ın değerlerine ulaşabilir miyim? Tabii ki ulaşabilirim. Bakın, çünkü ben onlara bir ilk değer veriyorum. Nasıl ilk değer vermişim? Sıfırdan yüze kadar bakın i ile çarpıyorum zaten. on, on çarpıyorum. Dolayısıyla sıfır, on, yirmi, otuz, kırk diye devam edecek arkadaşlar. Şunu bir yaparsak o zaman ters köşe olmayacak şekilde e, i birden başlayaraktan yaparsak, ha pardon, pardon. Tabii yine e, nihayetinde şu şey olacak. E, o zaman e, i sıfırı yazmamış olacağım. Dolayısıyla biz yine sıfırdan başlatalım. Buraya olsa olsa i artı bir diye e, yazaraktan şöyle çarparsak eğer söylediğim şey anlamlı olur. E, ondan başlayaraktan yüze kadar devam eder. Tamam. Bakın görüyorsunuz, eğer ben hiç obje oluşturmazsam gördüğünüz gibi instance initializer'ı çalışmadı. Çünkü hiç obje oluşturmadım zaten. Eğer objesini oluşturursam ancak e, şurası tekrardan çalışır. Bundan dolayı bakın iki tane obje oluşturalım. Bakın bir tane obje oluşturduk. Instance initializer çalıştı. İki tane obje oluşturursak ne iki defa çalışacak arkadaşlar? Sadece sadece instance initializer iki defa çalışacak. Static initializer'lar bir kere çalışacak. Ne zaman? Class ilk yüklendiği zaman. Peki. Peki, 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 peki. Şurada da ben print etmişim. Şunu kaldırabilirim aslında. Şöyle yapabilirim. Peki devam edelim. Başlama sırası. Şimdi buradan nasıl bir başlama sırası olduğunu düşünürüz. Yani biz bir class'ı yüklüyoruz. Class'ın üzerinde instance değişkenler var, e, statik değişkenler var ve bir main metotta bu class'ın objesini oluşturuyorum ben. Nasıl bir başlama sırası olur? Initialization order'a bakalım. Onun üzerinden konuşalım arkadaşlar. Initialization order'da e, bakın şurada yaptığım şey şu.
Bakın şunları bir kere, ha, şunları kaldırdık. Tamam. Hatta her şeyi kaldırabiliriz. Soru şu. Eğer benim elimde arkadaşlar initialization order diye bir class varsa, üzerinde static bir variable var. A A new A. Sonra constructor var. Sonra main metot var ama main metodundaki her şeyi kapatmışım. Ve şimdi main metodu çalıştırırsam ne yazar diyeceğim. Ve siz de tabii ki şey demeyeceksiniz. E, main metodu kapattığına göre hiçbir şey yazmaz demeyeceksiniz. Neden? Çünkü main metot statik olduğu için statik bir metodun çağrılması demek o class'ın yüklenmesi ve statiğin içinde erişilebilecek olan statik değişkenlerin initialize edilmesi demektir. Dolayısıyla ben hiçbir şey yapmazsam burada initialization order'ın üzerindeki statik değişkenler initialize edilecek demektir. Bakın daha sonra şurada C C new C var. Bunu aşağı yazmamın yöntemi gördüğünüz gibi birazcık kafa karıştırmak. Sonra da statik bir field var ve statik initializer var. Şimdi soru şu. Main metodu ben çalıştırırsam ne yazar? A initialize edilir mi? Cevap initialize edilir çünkü A statik. A'nın initialize edilmesi demek A'nın üzerinde A'nın objesi oluşması demektir arkadaşlar, değil mi? A'nın objesinin oluşması demek A'nın üzerinde var olan şu C'nin oluşması demektir. C'nin oluşması demek constructor call'undan dolayı C class'ının üzerinde B static field'ının oluşması ve C constructor'ın çağrılması demektir. Ama B static field'ının oluşması için de B'ye gitmemiz lazım. Dolayısıyla öncelikle biz çalıştırırsak şu A'dan dolayı in B yazacak. Sonra geriye gelecek in C yazacak. Sonra geriye gelecek in A yazacak. Statikten dolayı. Daha sonra da burada initializing the array yazacak arkadaşlar. Neden? Çünkü sadece class'ı yüklüyoruz. Bakın class'ı yüklediğimiz için şu oluştu. Bu oluşurken bunun içinde C vardı. C oluşması için içinde B vardı. Bakın B'ye gitti. B'nin içinde Allah'tan bir şey yazmamışım artık. Dolayısıyla in B dedi. Constructor'ın çağrısı yaptı. Ondan sonra şuraya geldi. Şuraya geldi. Bu satır bitti. In C dedi. Sonra bu satırda C'de oluştuktan sonra bu satır bitmiş oldu arkadaşlar. Sonra in A dedi ve şurası bitti. Ondan sonra birden fazla static field varsa fiziksel olarak yukarıdan aşağıya doğru initialize edilir. Dolayısıyla önce A initialize edildi, sonra da initializing array dedi. Hiç obje oluşturmasam bile. Soru şu şimdi. Ben kalkıp bir tane obje oluşturursam ne değişir?
In B, in C, in A, initializing the array'den sonra ne değişir arkadaşlar? Kodu çalıştırmadan sadece kafamızı çalıştıraraktan kod yerine kafamızı çalıştıralım. Çünkü kod zaten nasıl çalışacağını biliyor. Ama bizim onu tahmin edebilmemiz için e, onu çalıştırmamız lazım. O yüzden dikkat edin. E, obje oluşturduğum zaman ne fark edecek? Obje oluşturduğum zaman şu fark edecek. Az önce şu oluşturuldu mu? Oluşturulmadı. Neden? Çünkü C'nin oluşması için class'ın yüklenmesi yetmez. C instance variable olduğu için objenin oluşturulması gerekir. Dolayısıyla şundan farklı olan C'nin de oluşturulmasıdır. C ne zaman oluşturulacak? Şunlardan önce mi sonra mı? Doğru cevap sonra. Çünkü önce class yüklenecek. Class'ın statik yapıları oluşturulacak. Ondan sonra obje oluşturulacak. Obje oluşturmak için de önce instance variable'ları oluşturulacak. Ondan sonra constructor çağrısı yapacak. Dolayısıyla C oluşturulacak. C'yi oluşturmak için ben buraya geldiğim zaman static B B new B'yi göreceğim. Bu satır çalışacak mı? Doğru cevap çalışmayacak. Çünkü az önce zaten şurada B oluşturuldu. Dolayısıyla bu durumda B'yi bir daha oluşturmaya gerek olmayacak. In C diyerekten C constructor call'u yapılacak. Ondan sonra da in initialization order diyeceğiz. Eğer biz initialization order objesinden dört tane oluşturursak şurası hiç değişmeyecek. Şunlar hiç değişmeyecek. In C in initialization order'dan bol miktarda yazılacak. Neden? Çünkü C instance variable, o yüzden her bir obje için ayrı C oluşuyor. Ve constructor call'u da en son yapılıyor. Buradan arkadaşlar bunu detaylı bir şekilde incelemenizi istiyorum. Buradan çıkan sonuç şudur arkadaşlar. Başlatma sırasında bir sınıfa ilk defa ulaşıldığında önce o sınıfın nokta class dosyası J V M'e yüklenir. Bir sınıfa ulaşmanın yolları ise şunlardır. Statik bir değişkenine ulaşmak, statik bir metodunu çağırmak, nesnesini oluşturmak için kurucu çağrısı yapmak. Bunlar sınıfın yüklenmesine sebep olur. Yüklendiği zaman sınıfın öncelikle statik değişkenleri başlatılır. Sınıfın bir nesnesi oluşturulmasa bile, yani statik bir değişkenine ya da metoduna ulaştığınız zaman nesnesini oluşturmasanız bile sınıfa ulaşıldığında statik değişkenleri yüklenir ve ilk değer ataması yapılır. Değişkenlerin başlatılmasına varsa statik başlatma metotları da dahildir arkadaşlar.
Eğer nesnesini de oluşturuyorsanız o zaman nesne değişkenleri de başlatılır. Ve en sonda da kurucu çağrısı yapılır. Dolayısıyla sıramız önce sınıf değişkenleri statik başlatma blokları dahil. Sonra nesne oluşturuluyorsa nesne değişkenleri, nesne başlatma blokları dahil, en sonunda da kurucu çağrısı yapılır. Birden fazla sınıf ve nesne değişkeni olduğu durumda başlatma sırası fiziksel sırayla belirlenir. Önce gelen önce başlatılır. Ama unutmayın, önce static field'lar, sonra instance field'ları, sonra constructor çağrısı eğer obje oluşturuluyorsa. Birden fazla obje oluşturuluyorsa instance variable'ları ve constructor çağrıları tekrarlanır. Ama statik başlatma blokları, sınıf değişkenleri sadece bir kere obje oluşturulmadan önce, hatta obje oluşturulmasa bile oluşturulur arkadaşlar. O yüzden sizden şimdi uygulama olarak şunu istiyorum. Daha önce yaptığımız bir üniversite uygulaması vardı. Orada kuruculara gerekli print ifadeni yazarak başlatma sırasını gözlemleyin diyorum. Başlama sırasını gözlemleyin diyorum. Yani dediğim şey şu. Şurada university vardı. Şu university'nin testinde ben şöyle bir yapıda yayı eğer kalkıp departmana bir constructor koyup da içerisine in department gibisinden bir system out println yazarsam hangi sırayla bunların başlatılacağını şuradan gözlemleyin. Departmana gidin. Şunu kastediyorum. Departmana gidin. Departmanın objesi olması için önce instance variable'ları var. Static variable'lar yok. Instance variable'lar initialize edilmeli. Dolayısıyla önce string initialize edilecek. Ondan sonra profesörü initialize edilecek. Ondan sonra da course array initialize edilecek sırayla. Bunları e, gözlemlemenizi istiyorum arkadaşlar. Null arkadaşlar, null boş demektir e, aslında ve null pointerlar için, yani referanslar için kullanılır. Referansın hiçbir nesneyi göstermediğini ifade eder. Null'ın tipi yoktur. Her referans tipe atanabilir ya da çevrilebilir de. Yani referans vardır ama bellekteki hiçbir nesneyi işaret etmiyorsa ona null pointer denir. Bu durumda daha önce göstermiştim. Null pointerlar üzerinde bir işlem yapmaya çalıştığınız zaman null pointer exception alırsınız. Bir referans iki halde null olur. Sadece referans olarak tanımlanıp nesne ataması yapılmadığında ya da doğrudan null olarak tanımlandığında. Mesela bakın, car my car dediğimiz zaman bu null'dır. Ama my car eşittir new, şurada null pointer exception alırsınız şu satırda. Ama obje oluşturup sonra null yaparsanız bu obje zaten kaybolur. Çünkü my car artık şu new car'ı göstermiyor demektir. Dolayısıyla bir referansla null yaptığınız zaman o referansın tuttuğu obje garbage collect edilebilir demektir arkadaşlar.
Peki. Şimdi burada bu chapter'ı bitirdik. Biraz yoğun bir chapter oldu. yüz yirmi beş slaytlık bir chapter'dı bu. O yüzden iki derste yaklaşık dört beş saatte anca bitirebildik zaten. Ee, bununla alakalı ödevlerimiz var arkadaşlar. Bu ödevleri yapmanızı istiyorum. Ee, işte university class'ını biraz daha, university uygulamasını biraz daha zenginleştirmenizi istiyorum burada. Ondan sonra şurada ufak bir uygulama var. Bir kişinin kitap okuması simüle edecek şekilde Reader ve Book sınıflarını uygun özellikler, kurucular ve metotları ile oluşturun. Olabilecek olan özellikler burada. Reader'da olabilecek olan özellikler burada ve bunlara uygun metotlar da koyaraktan bir kişinin kitap okumasını modelleyin diyorum. Tabii ki e, main metotta e, bununla ilgili e, gerekli objelerini de oluşturmanızı isteyeceğim. Ki test e, yazmış olalım. Bir de iki boyutlu düzlemde bir noktayı temsil etmek üzere bir point sınıfı oluşturmanızı istiyorum. Uygun kurucular oluşturun ve üzerine orijine olan uzaklığını ya da geçilen başka bir noktaya olan uzaklığını hesaplayan iki metot daha koyun diyorum. Ve daha sonra da point test isimli bir class içinde main metotla bunların testini yapın istiyorum. Daha sonra geometry isimli bir başka sınıf oluşturun ve bu sınıfın üzerinde kendisine geçilen iki tane point nesnesi arasındaki uzaklığı hesaplayıp döndüren bir metot koyun diyorum. Ve soru şu, bu metodun statik olup olmayacağını da tartışın arkadaşlar. Bu önemli. Bunun neden böyle yaptığınızı da belirtmenizi istiyorum. Statik yaptım, bundan dolayı statik yapmadım. Instance metodu yaptım, bundan dolayı diye tartışmanızı istiyorum. Özellikle o noktaya geldiğiniz zaman, kod olarak yazdığınız zaman zaten göreceksiniz arkadaşlar. Peki, yedinci chapter'ımızı bitirdik. Temel nesne merkezli yapılarla ilgili bir kısımdı bu. Bunların organizasyonel durumları ile alakalı bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.